Ay gökyüzünde yüksekte asılı duruyordu. Yıldızlar saçılmış elmaslar gibi parlıyordu. Mehmet tarlasında ter döküyordu. Şafak sökmeden ekimini bitirmesi gerekiyordu. Hava durgun ve sessizdi. Sadece cırcır böceklerinin sesi sessizliği bozuyordu. İşte o zaman duydu. Hafif, kısık bir ses. Tarlasının kenarındaki çalılıklardan geliyordu sanki. Mehmet dikkatle dinleyerek donup kaldı. Ses tekrar geldi. Tüyler ürpertici, hüzünlü bir fısıltı. Merakı, kalbindeki korkuyla savaş halindeydi. Bu ürkütücü sesi çıkaran ne olabilirdi? Mehmet ihtiyatla çalılıklara yaklaştı. Yaprakları aralamak için uzattığı eli titriyordu. Karanlığın içine baktı. Hiçbir şey yok. Herhangi bir ses duyabilmek için kendini zorlayarak bir adım daha yaklaştı. Sonra gördü. İki adet kor gibi parlayan göz ona bakıyordu. Korku, yıldırım gibi içinden geçti. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Çalılıklardan alçak bir hırıltı yükseldi. Yavaşça, bir yaratık ortaya çıkmaya başladı. Şekli, ay ışığında değişip titreşiyordu. Gerçek şeklini anlamak zordu. Mehmet, dehşet içinde kalmış bir şekilde, yaratık açıklığa doğru adım atarken izledi. Mehmet'in daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemeyen bir yaratıktı bu. Uzun ve heybetli, gece kadar siyah bir deriyle. Büyük ve parlak gözleri içini delip geçiyor gibiydi. Uzun, keskin pençeleri ay ışığında parlıyordu. Bu bir hayvan değildi. Bu bambaşka bir şeydi. Eski ve güçlü bir şey. Mehmet içgüdüsel olarak bunun ne olduğunu biliyordu. Bir cin, efsanevi bir yaratık. Korku onu boğmakla tehdit ediyordu. Kaçmak için döndü. Ama cin şaşırtıcı bir hızla hareket etti. Mehmet'in yolunu kesti. Sesi derin ve yankılanan bir gürlemeydi. Mehmet, kalbi göğsünde hızla atarken donup kaldı. Media frozen in fear expression, still shot of a person standing in darkness. Korkma.
Sana zarar vermek istemiyorum. Yüzyıllardır burada hapis kaldım. Yardımına ihtiyacım var.
Mehmet, korku ve inanmazlık arasında kalmış bir şekilde dinledi. Bir cin ondan yardım mı istiyordu? İmkansız görünüyordu. Titrek bir fısıltıyla kendi sesini buldu.
Ne istiyorsun?
Özgür olmam gerekiyor. Uzun zaman önce buraya hapsedildim, güçlü bir büyüyle tuzağa düşürüldüm. Sadece ölümlülerin yardımıyla özgür olabilirim.
Cinin sözleri, Mehmet'in üzerine bir şelale gibi aktı. Yüzyıllarca süren hapis cezası. Çektiği acıyı, yalnızlığı ancak hayal edebiliyordu. Yaratığın gözlerinin içine baktı. Kötülük değil, derin ve kalıcı bir keder gördü.
Ne yapabilirim?
Cin, köylülerin birlikte çalışarak büyüyü bozabileceklerini açıkladı. Nezaket, fedakarlık eylemleri gerçekleştirmeleri gerekiyordu. İyilikleri, onu tutsak eden sihri zayıflatacaktı. Mehmet dikkatle dinledi. Her ayrıntıyı aklında tuttu. Köylüleri ikna etmenin zor olacağını biliyordu. Ama denemek zorundaydı. Cinin gözlerindeki çaresizliği görmüş, yüzyıllardır süren hapis cezasının ağırlığını hissetmişti. Güneş yeni yeni doğmaya başlarken Mehmet köye doğru koştu. Meydana fırladı, sözleri heyecanla ağzından döküldü. Köylüler, yüzlerinde inanmazlık ve eğlenmenin karışımı bir ifadeyle dinlediler.
Bana inanmalısınız. Cin bizim yardımımıza ihtiyacı var. Büyüyü bozmak için nezaket, fedakarlık eylemleri gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Mehmet kararlıydı. Cinin içinde bulunduğu kötü durumu, gözlerindeki hüznü anlattı. İhtiyaç duyulan nezaket ve özveri eylemlerinden bahsetti. Yavaş yavaş şüphe yerini merak duygusuna, ardından da tereddütlü bir umuda bıraktı.
Gerçekten işe yarayacağını mı düşünüyorsun?
Kulağa çok garip geliyor ama belki, sadece belki.
Deneyerek kaybedecek bir şeyimiz yok. Hadi yapalım.
Ve böylece ortak bir şefkat duygusu ve yardım etme arzusuyla birleşen köylüler, görevlerine koyuldular. Küçük ve büyük iyilik eylemleri, yeni bir sihir türü örmeye başladı. Köyde ve ötesinde yankılanan bir umut ve özgürlük büyüsü.